Merhaba, düdüklü tencerede nohut nasıl e, haşlanılır, kaç dakika haşlanılır, nelere dikkat etmeliyiz? Evet, tencereye aldığımız nohutların üstünü bolca geçecek kadar su ilave ediyoruz. Bu çok önemli. Neden? Eğer suyu az olursa nohut suyu e, içine çekerek ıslandığı için susuz kalır ve e, haşlayacağımız zaman nohutların içi sert kalabilir. Bu noktaya çok dikkat ediyoruz. Şimdi iyice üstünü suyla doldurduktan sonra ıslamaya bırakıyoruz. Akşamdan ıslanan nohut ertesi gün sabah haşlanabilir. E, düdüklü tencereye gitmeden önce iki üç kez yıkanıyor. Sarı olan ıslanmış suyunu döktükten sonra suyu berraklaşıncaya kadar iki üç kez yıkanması gerekiyor. Evet, tenceremizin kapağını kapataraktan düdüklü tenceremizin yirmi beş dakika haşlıyoruz. Tabii ki düdüğünü indirdikten sonra. Ve yirmi beş dakika sonunda nohutlarımız lokum gibi pişti.